Hayatını kaybeden hasta, hayatını kaybeden kişinin yakınlarının duygularını anlamaya çalışıyorum. Çok acı tabii ki, ateş düştüğü yeri yakıyor ama gösterdikleri şiddeti anlamak mümkün değil. Kendini korumak için mücadele eden sağlık çalışanları siz saldırırken. Gördünüz mü, hastanenin acil kapısıydı orası. Barikat kurmuşlar içeriye girmemeleri için. Vefat eden kişinin yakınlarının duygularını anlamaya çalışıyorum ama bu şiddeti nasıl anlatacaksınız? Bu sağlık çalışanları görüyor musunuz ne halde? Sizin hayatınızı kurtarmak için, bizim hayatımızı kurtarmak için, sevdiklerimizin hayatını kurtarmak için. Görüyor musunuz ne halde görev yapıyorlar? Niye şiddet uyguluyorsunuz? Sağlık çalışanları, doktorlar, hekimler, hemşireler mi öldürdü? Siz bir yakınınız bir asayiş olayı yaşamış veya bu bir trafik kazası da olabilir. Onlar hayatta tutmaya çalıştılar. Ama eceli gelmiş, vefat etmiş. Allah'ın takdiri. Sağlık çalışanlarının, doktorların, hekimlerin, hemşirelerin ne suçu var? Ne suçu olabilir? Yani sizin bu şiddeti göstermeniz hangi gerekçe size bunu sağlayabilir? Bu insanları Sayın İçişleri Bakanımıza ve Sayın Adalet Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen, Sağlık Bakanı açıklama yaptı. Mazuru görülemez diye. Yetmez efendim. Yetmez. Birleşmiş Milletler nezdinde kınasanız da yetmez. Yetmez. Kürsülerden bağırıp çağırmayla, kınamayla, sosyal medyadan kınamayla olmaz bu işler. Bu yüzden dolayı diyorum ki Sayın İçişleri Bakanımızı alkışlıyorum. Hiçbir şekilde taviz vermiyor. Sayın İçişleri Bakanı ve Sayın Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Efendim, önüne geçin. Bu sağlık çalışanları insanüstü bir gayretle bizi hayatta tutmaya, sevdiklerimizi hayatta tutmaya çalışıyorlar. Ve hangi şartlarda görev yapıyorlar görüyor musunuz? Bu görüntünün asla bir mazereti olamaz. Asla bir savunması olamaz. Bu yüzden dolayı acilen sağlık çalışanlarımızı korumaya yönelik tedbirleri en üst seviyeye çekin efendim. Çekin. Onlar bizim canımız için uğraşıyorlar.